Ana ekran 3. 3 öğeden 2 3 arasındakiler gösteriliyor. MYT. Uygulamalar.
Kayıttayız mı?
Duygusal fon müzik. Sonlandır.
Kayıttayız.
Ana sayfa. Düğme. Uygulamalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün size bir web sitesi tanıtacağım. Evet, web sitesi tanıtmalarım son zamanlarda bayağı arttı. Bayağı hep web sitesi tanıtıyorum. Bu arada saat 20.51. Bugün video birazcık geç geldi. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Müsait değildim. Yani dersler, mersler. Yani okullar şimdi tatil ama yani ders mers falan onlar olduğu için yani tatillere öyle boş boş oturmuyorum yani. O yüzden bugün video geç geldi. Bu arada bir abonemiz çıkmış. Neden çıkmış? Çok merak ediyorum. Neyse, çıkan çıkar. Zorla tutamam zaten herkesi bir yerde.
Ana ekran 3. Uygulamalar.
Bu arada şöyle kısacık bir duyuru yapayım. Şöyle bir durum var. Ben Discord sunucumun linkini koydum. Ama Discord şöyle bir şey yapmış. Her bir günde bir o linkin süresi doluyor, katılamıyorsunuz. Ben onu her gün koymaya inşallah her gün koyabilirim o linki. Katılın. Bu videonun açıklamalar kısmına koymam da zaten bu videodan bir önceki video Discord sunucumuz açılmıştır videosu. Onun açıklama kısmından şu an bu çektiğim tarihte yav.
Ana sayfa. Düğme.
Bu çektiğim tarihte şu an o link çalışıyor. Ben yeni link koyacağım linkin süresi geçtiğinde. Koymaya çalışacağım. Gözden kaçırmazsam koyarım. Sen yeni link koydum şimdi. Silip yeniden koydum o linki. Arkadaşlar bugün
Teknoloji medya.
Teknoloji Medya web sitesini tanıtacağım. Muhammed Budak arkadaşımız oluşturdu bu web sitesi. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bizi bir 50 abone yapın. Vallahi süper olur. Bakın beni 50 abone yaparsanız çok güzel olur. Yani söz veremem ama belki güzel videolar çekebilirim yani. Birazcık daha zora kaçabilirim. Ama yani tam yapabileceğim bir şeyler olursa yaparım. Siz yeter ki abone olun. Bu video üzerinden hemen bakın aşağıdan diğer işte şu kadar kişi gibi bu videoyu beğen var. Oraya bassınlar, beğensinler. Altta da teknoloji zamanı var. Ona bassın lütfen. Orada işte bildirimler kişiselleştirilmiş olarak geliyor. Ona basıp tümü işaretleyin arkadaşlar, bu kadar yani. Hatta şu an videoyu duraklatıp bu işlemi yapın. Evet.
Blogger. Page title.
Şimdi
Daraltı. Daraltı. Hassas. Bu blog hassas içerik barındırıyor olabilir. Genel olarak Google, bu blogun veya herhangi bir blogun içeriğini gözden geçir.
nedense böyle bir şey diyor.
Ziyaret edin. Anlıyorum ve devam etmek istiyorum. Bir bağlantı.
Anlıyorum ve devam etmek istiyorum diyorum. Bu arada bunun indirme linki, indirme diyorum ya, ben de uygulamaya taktım.
Etiketsiz.
Bu web sitenin linki açıklama kısmında.
Kayıt sürüyor. Geri düğme.
Haberiniz olsun.
İndirilenler. Teknoloji medya. Sayfa menüsü. Ana sayfa. Bir bilgi. İletişim. Hakkında.
Bunlara çok bakmayacağız.
Sosyal medya. Mail. Mail. Kayıt. Site tanıtımı. Bir başlık 3 bağlantı.
Evet, site tanıtımı diye bir tane yayın yapmış arkadaşlar.
22. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Discord sunucumu ve web sitemi tanıttım, gelin.
Buraya bir bağlantı eklemiş. Discord sunucusuna gelmeye çalıştım. Ama onun da linkinin süresi dolmuş ve linkini yenilemediği için gelemedim.
Yorum gönder. Yorum. Devamı. Sosyal medyada gizlilik ve güvenlik nedir? Bir başlık 3 bağlantı.
Şöyle dinleyelim.
Darat. Sek.
Okumadı gençler.
Sek. Selam ve gizliliğinizi ve güvenliğinizi korumak için her siteden dosya veya video fotoğraf indirmenizi lütfen, bu site belki de sizin hesabınızı çalmaya yönelik işlemler yapabilir. O yüzden lütfen güvenliğinizi ve gizliliğinizi önem verin özellikle. Google girişli sitelere çok dikkat edin, şifrenizi, postanızı veya telefon numaranızı çalmaya çalışabilirler. Bunlara bazılarınız siber gizliliğinizi ve güvenliğinizi korumak için her siteden dosya veya video fotoğraf indirmenizi lütfen, bu site belki de sizin hesabınızı çalmaya yönelik işlemler yapabilir. O yüzden lütfen güvenliğinizi ve gizliliğinizi önem verin özellikle Google girişli sitelere çok dikkat edin, şifrenizi, postanızı veya telefon numaranızı çalmaya çalışabilirler. Bunlara bazıları siber zorbalardır.
Böyle bir yayın.
3. Yorum gönder. Devamı. Sizler için teknoloji. Bir başlık 3 bağlantı.
Sizler için teknoloji.
20. Merhaba, teknoloji nedir? Teknoloji bilmeyenler ve teknoloji severler için bir bölüm hazırladık. Bu bölümde sizlere teknoloji nedir ondan bahsedeceğiz. Teknoloji aslında birçok insanın elinde olan ve evinde olan bir şeydir. Telefon, bilgisayar, tablet gibi. Cihazlardan internete girebiliriz ve teknolojiyi kullanabiliriz. Teknoloji eğlenceli bir şey olsaydı da çocukların ekranlara pek bakması yani çok güzel bir şey değildi. Çocuklar ekrana çok baktığında gözlerinde bir bulanıklık oluşur. Kayıt sürüyor. Geri düğme.
Geri bizim bildirim payı açıldı bir dakika.
Merhaba teknoloji. Yorum. Devamı. İndir ekran okuyucu. Bir başlık 3 bağlantı.
İndir ekran okuyucu. Bu Jieshuo ekran okuyucusu. Jieshuo artı değil. Normal Jieshuo. International o. Hani giriyorsunuz Jieshuo International diyor ya. O.
30 Mayıs. 30 Mayıs. İndir görme engelliler için ekran okuyucu indirme linki işte bu arkadaşlar, yeni yayınımıza hoş geldiniz. Sitemize tekrardan hoş geldiniz. Konuşulur sizler için ekran okuyucu indirme linki hazırladık. Ekran okuyucu name. Ekrana dokunulan her şeyi okur, en çok da görme engelli vatandaşların işine yarar, indirmek için linke tıkla. Yorum gönder. Yok. Devam. Her siteden dosya indirilir mi? Bir başlık 3 bağlantı. 30 Mayıs. HTTPS. Teknoloji.blogspot.com arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir sürü dosya indirme sitesi var ancak bu siteleri güvenilir mi güvenilmez mi bunu hiç kimse bilemiyor. En güvenli siteler Türk siteler, siz Türkçe sitelerden dosya indirin veya bizim sitemiz. En güvenilir site bu siteden indirebilirsiniz. Şimdilik sizin için en güvenli site bu, tabii amaçla kullanılan dosya indirme siteleri de var, onları da Google üzerinden keşfedebilirsiniz. Yorum gönder. Devam. Teknoloji nedir? Bir başlık 3 bağlantı.
Teknoloji nedir?
30 Mayıs. Yorum gönder. Bir bağlantı. 30 Mayıs 2021. Bir bağlantı.
Nedense bunda içerik yok.
Permanent link. Yok. Devam. Blogger tarafından desteklenmek. Ana sayfa. Düğme.
Bu şekilde site. Ana bir dakika bir dakika gençler bir dakika. Sitenin linkini de kopyalayayım. Ne oldu?
Blogger yayınlar.
Gençler bizim tablet işte böyle.
Bocaliza teknoloji medya.
Şey yapıyor yani. Ana ekranı bile zor getiriyor arkadaşlar. Hani anladım. Chrome falan şey yavaş açsın da yani ana ekranı bile yavaş açıyor arkadaşlar.
Geri görüntüleme.
Böyle bir tablet. Neyse. Ne iş görür.
Allah'ım.
Yeni diğer seçenekler düğme.
Diğer seçeneklere bastım.
18 öğeden 1 6. Yeni sekme. İn. Son sekme. Paylaş. Paylaş. Paylaş.
Paylaş diyorum.
Paylaşım seçenekleri listesi tam ekran.
Siz de görün nasıl yapıldığını.
Sesli okuma. Discord. Ekran görüntüsü. Bağlantıyı kopyala.
Bağlantıyı kopyala.
Bağlantı kopyalandı. Teknoloji medya. Ana sayfa. Düğme.
Evet.
Kayıt sürüyor. Kay. Durak. Sonlandır.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Discord sunucuma, bir önceki videonun açıklamalar kısmından Discord sunucuma, bu videonun açıklamalar kısmından da Teknoloji Medya yani Muhammed Budak arkadaşımızın web sitesine gitmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.